Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni gelen PUBG Mobile'in güncellemesiyle birlikte devam edeceğiz. Farklı lobiye geçmek için sağa sola kaldırın ne ya? Abi. Aa, çok güzel olmuş lan. Yükük. Oğlum çok güzel olmuş lan. Livik, TPP. Neyse hemen videoya geçelim. Çok merak ettim. 1 GB 900 MB'lık bir güncelleme geldi. Başlayalım abi videoya hemen. Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz oyun severler. Bugün bir PUBG Mobile serisiyle birlikte karşınızdayız. Ulan daha harita yüklenmedi ya. Bir yerin dibine girdim. Aa, abi bu niye böyle? Oyuna ne oluyor? Abi bu internetle alakalı bir şey değil. PUBG. Abi valla internetle alakalı hiçbir şey yok. Yeni güncelleme bozmuş. Aa, yer yüklenmedi. Aha yüklendi. Gitmiyor abi. Abi vallahi oyun bozmuşlar. Aa, ne oldu lan? Oğlum ne oluyor? Çok donuyor. Oğlum bak hele fareyi çeviremiyorum. Abi oynadığımız bir pubg Mobile var, bir de PUBG var. Abi etmeyin oyunun içine ya. Aa, vallahi korktum lan. Lan. Arkadaşlar PUBG'ye alışmışım. O yüzden ateş ederken şu mouse'u çekiyorum yukarıya. Halbuki çekmemem gerekiyor. Adam var orada. Abi bunun hassasiyetliğine ha. Aa, vuruyor vallahi. Bot değil herhalde bu. Tamam, şimdi çözdüm işi. Ama Red Zone da var. Oo. Dur şunların loot'unu toplayayım. Normalde ben PUBG oynarken fareyi aşağıya çekiyorum. Bunda çok çekmemek gerekiyor. Tamam, 4-2 çok güzel, çok güzel. MK 12 ben de onu denemedim ama denemedim daha. Dur şuna da bakayım, hemen şehre döneceğim. Doğru düzgün sprey atamadım, doğru. Ama ben PUBG'ye alıştığımdan dolayı fareyi geri çektim. Çekmemem lazım. Çekmemem lazım. Haydi abi, var mı adam buralarda? Ama oyunu bozmuşlar mı? Değil. İnternetle alakalı hiçbir sorun yok.
Ses alır gibi oldum. 4x takılı. 4x nereden ya? Sen nereden girdin ya? Doğru düzgün bir holo veya ateş ettiğim zaman hala mouse'u geri çekiyorum. AK var. Bunu alalım. Aha. Sağda da bir şey var. Abi oyun bozuk ya. Oyun bozuk, oyun bozuk. Çekmiyorum video ya, kapat. Arkadaşlar hepinizden teker teker özür diliyorum. Daha yeni bir sinir atışım oldu. Bazen yani oyuna ilk girdiğim zaman haritanın yüklenmemesi, oyunun bayağı bir şekilde donması ve bu şekilde atınca da oyundan atınca da çok sinirlendim, kusura bakmayın. Oyunumuza hemen devam edeceğiz. Yüklenirse tamamdır. Ölmemişim. Bak abi donma ya. Benim bilgisayarım Monster Abra A5 1080 Ti var. Böyle donması imkansız abi. Böyle donması imkansız. Eğer böyle donarsan pubg Mobile vallahi oynamam. Yemin ederim videosunu da çekmem. Kapat şu mikrofonu ya. Sinirlendim ama. Bak hele ya, böyle bir donma olmaz ya. Bizimkiler yargıyı dağıtıyor, geliyorum hemen. Geliyorum abi. Bizimkiler takımı bitirdi sanırım. Vay, burada araba var. Bu arabayı daha önce hiç binmemiştim. Şuradan bir holo lazım ya. Heh, tamam, çok güzel. Bulduk. Abi ben bu arabayı hiç sürmemiştim. Geçeyim, dur bir süreyim bari. Wow. Sıkan mı var? Göremedim. Tamam, düşürdüm. Neco topuz. <laughs> Oğlum Neco topuz ne ya? Neco topuz ne? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oo. Karım neredeyse full. Bekle abi, ben de bineyim şuna. Heh. Hep beraber. Donma, donma oyun, donma. Son güncelleme oyunu bozmuş. Son 4 kişi kaldık. Aslında 8 kişiyiz bize. Aha. Abi donma ya. Vallahi çekmeyeceğim videoyu ya.
Son 3 kişi kaldı. La bırakın ya. Başlarım arabanıza. Son 3 kişi kalmış. Aha. Lan arkadan mı geliyor? Oo, kafa dar tavuğu var. Ya bizimkini orada avladılar. Gördüm. Gel abi gel. Bombam var. Bomba almıyor. Heh. 2, 3, 4, 5. Kim düşürdü? Hadi be, onu düşürdük. Tamam. Son kaç kişi kaldı? 2 kişi kaldı abi. Oh. Adam görüldü diyor. Abi bana da bir kill bırakın ya. Bana da bir kill bırakın. Oyunun başından beri sinirlene sinirlene bir oyun oynayamadık zaten. Gördüm. Gördüm. Buradan açım var. Uy. Bir daha bak koçum. Bir daha bak. Hassasiyet ayarım değişti çünkü. Ye de bir tane. Abi bu çok efsane sıkıyor. DP de kullanıyor. Sert kayaya çarptın dostum. Derken bir de düşüyormuşum. Abi bak basıyorum. Kullanmıyor. Geçiyor. Gel abi gel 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 gel. Bombaya geçmiyor şu an. Oyun bozulmuş. Neyse biz sağa doğru şöyle bir geçelim. O adam bana doğru geliyordu zaten. Şöyle köşeden köşeden seyfe doğru geçelim. Aha gördüm. Tamam aldım birini. Tamam burada bir araba var. Abi oyunu bozmamasaymışsınız güzelmiş ya. 3 kişi beraber takılalım abi. Takım da konuşmaya hoparlörleri de kapattım zaten. Neredesin abi? Yatıyor yerde ya. Uğraştırma bizi, hadi kalk. Evde bir yerde bu.
Evin içinde ya. Gördüm. Evin orada arkadaş. Gidin beraber. Ben de alacağım şunu. Tamam. Sanırım teke tek kalacağız bu arkadaşlar. Şuradan böyle bir camdan baksa yeterlidir. Abi 3 kişi bu adama düşersek gel yani olmaz. Bakmıyor buradan hiç. Oğlum orada ne işiniz var oğlum? Bak ben seyfin ortasındayım. Hani aa gördüm. Al.
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Hadi abi. Ya hassasiyet ayarım çok değişik olmuş ya. Safe onda, hadi hayırlısı. Bir bakmıyor ki şuradan. Ya Allah. <laughs> Attığımız yere bak ya. Şu mu lan? Değilmiş. Ay. Karşı evden eve mi? Hadi oğlum. Göstermiyor ki bir yerden. Geliyoruz lan, dur. Dur üst katta. Gelin usta.
Daldım. Dur. Ol. Ben aldım, tamamdır. Çok güzel bir win oldu. Abi 3 kişi bir kişiye saldırırken çok zorlandık. 960 hasarım var. 16,5 dakikalık bir oyun geçirmişiz. 7 leşimiz var. Leşimiz 7 olmasına rağmen güzel saran bir maç oldu. Diğer videolardan haberdar olmak için abone olup diğer videolardan abone olmak için diğer videolardan. Oğlum ben ne dedim daha yeni ya? Diğer videolardan abone konuşamadım abi. Konuşamadım. Diğer videolardan haberdar olmak için videoya like atıp abone olmayı unutmayalım.